Ya Emoş bence kedi alalım. Kedi bulalım. Kedi kedi.
Köpek alalım, köpek daha iyi.
Ya hayır, kedi alalım diyorum sana. Çok tatlı, sarılıp yatarız. Ya mıy mıy tüylerini okşarız.
Hayır, hayır, köpek alalım. Zaten kedimiz var.
Ya hayır, kedimiz var ama köpeğimiz de var. Dogo var ya.
Bana ne, bir tane daha köpek olacak orada.
Hayır, bir tane daha, bir tane daha kedi olacak diyorum sana.
Cuma'dan.
Bir tane daha kedi olacak ya. Beni sinir etme be.
Ben var ya sana köpeğin gücünü göstereceğim şimdi var ya.
Ya arkadaşlar ben kedi alalım eve diyorum. Emoş da köpek alalım diyor. Siz olsaydınız eve kedi mi alırdınız yoksa köpek mi alırdınız? Bence yorumlara yazın. Ve kedi ve köpekleri, hayvanları seven herkes bu video like atsın. Çünkü ben çok seviyorum. Benim hem köpeğim hem kedim. Niye getirdin köpeği?
Ya babam ne yapıyor, şu adama bir baksana artık.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyormuş babam? Baba?
Oradan bana bir dürüm yolla, İçinde bir sürü sos olsun.
Baba niye bu dans ediyorsun?
<laughs> Ne
Ya
Niye şarkı söylüyorsun?
yapıyorsun lan sen?
siz niye buradasınız? Çıksanız odanıza. Niye buradasınız?
Niye buradayız? Burası bizim evimiz ve biz salona gelmeye karar verdik.
Ya ne güzel şarkı söyleyip dans ediyordum. Bozdunuz beni ya.
Ya baba yine et, yine yine dans et ya.
Ee, aynen hop
Bak.
Ya Eymoş ya.
hadi dans budur.
Oha, bir vurdu babam üst kata çıktı. Ne kadar güçlüsün Eymoş ya.
<laughs> Dogo'nun gücü Dogo.
Camlar kırıldı. Baba bence eve bir tane yeni bir kedi alalım. Ne diyorsun?
Köpek.
Bence en iyisi aslan alalım.
Ne aslanı baba, aslanı ne yaptı?
Olur.
Ya, saçma, ya saçmalamayın, bizi yer o be, manyak mısınız ya?
Olur.
İşte hepinizden kurtulacağım.
Yesin, ne yapayım?
Hem Dogu'dan hem Eymoş'tan.
Baba bizden kurtulmak istiyorsan bak kapı şurada, bak gidebilirsin annemle birlikte. Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Aha. Aha işte kedi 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 gücü kedi gücü oley, biz kedi alacağım. Ben dışarıda kedi bulacağım, eve getireceğim.
Hayır lan, aslan yattığı yerden belli olur. Dogo alacağız bir tane daha. Ho ho.
Ya bana ne ya, aslan da bir kedidir ayrıca. En güçlü kedi aslandır, sen bilmiyor musun?
Ha, öyle midir? Öyle midir?
Evet öyle tabii. E, canım kedim benim.
Aynen ki öyledir.
Ya miyavlama, tamam hadi çıktım üstünden. Gel sen burada yat, tamam mı? Ben sana bir tane daha kardeş getireceğim şimdi. Nereye gittiniz ya?
Ya arka bahçede babamı kovalıyorum biliyor musun?
Oha, kedi reklamı mı bu yoksa kedi mi veriyorlar? Bir gitsem mi acaba?
Kedi, kediye gidelim.
Baba nereye gittin? Saklanma, buraya gel. Bu ne ya?
Havuzdayım.
Aha bu ne? Düdük buldum lan yerde.
Ne cücü lan ya, of, Dogo her yere kaka yaptı, ben haberleri okumaya gidiyorum.
İyi o zaman ben de gidiyorum. Baba bir şey diyeceğim. Mutfağa gel.
Efendim, geliyorum.
Mutfağa gel.
Aha sonunda bir emekli gibi tabletten haberleri okuyabileceğim. Bakalım ne varmış bugün.
Haber okuyormuş. Baba şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Biz kedi alacak mıyız yoksa köpek mi alacağız? Ha, hangisini alacağız?
Köpek alacağız.
Ya bu dogo niye ha- bu havada duruyor ya? Ne oldu buna ya?
Ne yaptınız ya?
Bozuldu mu?
Ne yaptınız benim güzel köpeğime ya?
Bu ne lan? Bu ne lan?
Ne oldu be? Ne bağırıyorsun deli dana gibi?
Çok kötü şeyler oldu, sensin deli dana.
Ne oldu be? Ne oldu? Al şu düdüğü öttür.
Lan virüs yayılmış dünyada.
Ne virüsü lan?
Ne virüsü?
Koronavirüsü mü oluyor? Yine mi eve gideceğiz?
Hayır, Beboli virüsü.
Beboli virüsü ne oğlum? Düzgün okusana haberi, düzgün söyle.
Ya diyor ki işte Beboli virüsüne yakalanan herkes Beboli olur, yani bebek olur diyor.
Ne diyorsun be? Böyle virüs mü olur? E biz bebeğiz, bize hiçbir şey olmaz. Biz yine bebek olarak kalacağız o zaman.
Ama babam.
E babam da...
Ne?
Ah!
Bana hiçbir şey olmaz.
Baba bir dakika, dışarıda bebek virüsü varmış. Herkes bebeğe dönüyormuş. Haberin var mı?
Dışarı çıkma, eve gir.
Dışarıya çıkmıyorum. İçeri girin.
Ya ya bu kadar buraya kimse gelemez bizim evimiz. Bizim evimize kimse giremez ki.
Ya evet giremez doğrusunda, bizim bugün okulumuz var, okula da gitmemiz lazım, ne yapacağız?
Aa baba ya öğretmenim de bebek olursa o zaman bize kim bir şeyler öğretecek?
Asıl ben bebek olursam nasıl ev geçindireceksiniz?
Aa baba çalışırız ya, bebek bebek işler yaparız. Üçümüz üçü bebek bir araya gelince çok güzel işler olur.
He evet.
Aynen, lambada sallanıp mı çalışacaksınız?
Ya lambadan iner misin?
He ne olmuş?
Başım döndü. Baba yani şimdi herkes bebek olursa aslında iyi de olabilir. Bilemedim şimdi. <laughs>
Bence hiç iyi olmaz. Size kim bakacak?
Aa, biz kendi kendimize bakarız. Bu ya bu ne yapıyor ya? Bu kaka mı yapıyor burada?
İyi bebeler bakar.
Ya Dogun kalksana.
Tamam bence gidip bakalım. Belki gerçek değildir. Yalan haberdir. Yani kimse bebek olmuyordur bence.
O zaman, o zaman arabaya.
Doğru.
Arabaya mı? Arabayla gidelim. Doğru, yürüyerek gitmeyelim. Yoksa babama bebek virüsü bulaşır. <laughs> Bebek virüsü de.
İyi siz gidin, beni yoldan alın.
Ya dışarı çıkmasana ya. Beni de yoldan alın. Ben de geliyorum.
Hadi gelin gelin, hadi hadi arabaya.
Aa! Baba ayı kovalıyor seni. Ayı kovalıyor.
Aa, ayı nereden çıktı?
Aa.
Ay inanamıyorum. Bu ayı nereden çıktı ya?
<laughs>
Yardım etsenize çocuklar, kovalıyor beni.
Ya inanamıyorum. Gerçekten babama ayı kovalıyor.
Geliyor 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 geliyor.
Hayır. Aa, aa, az daha bana geliyor. <laughs> Ya.
Eymoş sen mi yaptın?
Ya.
Hayır yapmadım.
Eymoş.
<laughs> Ya nasıl tutacağız bu ayıyı biz şimdi?
Yardım edin.
Bebek olursa. O babam mı ayı şaha kalktı be.
Tipe bak.
Nerede?
Aa.
Hala burada.
Aha burada.
Gel lan buraya.
Ah! Aa!
Aa.
Eymoş'a saldırıyor.
Çıkın. Kaç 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 kaç. Eymoş sana geliyor.
Ya. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Baba hadi arabaya getir, binip gidelim çabuk ya.
Çabuk. Çabuk arabaya, çabuk koşun.
Çabuk arabaya bin. Eymoş arabaya gel Eymoş.
Siz gidin ben gelirim.
Baba dur. Beni al, beni al, beni al. Dur beni bekle.
Hayır gidiyorum. Okulda görüşürüz.
Ya ah. Ay ben de geliyorum, ben de. E okula geldik. Bu okul değişmiş. Aa bir dakika. Öğretmene bakın. Ağzında emzik var.
<laughs> Tipe bak ayıcık.
Virüs gerçekmiş.
Ah, inanamıyorum. Şikibidi tuvaletlere bakın. Bunlar da bebek olmuş.
Beboli öğretmen o.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum.
Herkes bebek oluyor. Bebek zombi öğretmen bile var burada.
Aa, yeter artık.
Bir dakika, nereye gidiyoruz? Buradan nereye? O, çıktım buradan, nereye gidiliyor? Babişko gel.
Geliyorum, geldim geldim. Hadi yürüyün, koşun.
O.
Bu ne lan? Bebek şibidiler burada.
Oo, şu gardiyanlara bakın. Bunlar bile bebek olmuş.
Aa ben de oldum lan, bana bak.
Ne, nereye gitti ya? Neredesin sen?
Ben de tuvalet oldum.
Aa, şibindili tuvalet oldum.
Niye tuvalet oldunuz ya? Niye tuvalet oldunuz?
Yardım edin.
Bakın bana, buradayım.
Aa, bunlar niye paralı ya? Bunlar paralıymış ya. Çekilsenize önümden. Şikibidi tuvalet hangisi babam ya? Hangisi Eymoş bunların?
Ben gittim bak, buradayım, zıplıyorum.
Aa.
Aha tamam. Ben de o zaman önden gideyim bence. Ne diyorsunuz? Çünkü şikibidi tuvaletler her yerde. Hey Draco, çekil be önümden.
Sonsuza kadar şibidili tuvalet mi olacağız yoksa?
Aa, bir dakika. Biri aşağı düştü. Baba sen mi düştün?
Evet ben düştüm. Merdivenlerden çıkamıyor tuvaletler.
Eymoş bu sen misin?
Bu benim, bu benim, bu tuvalet benim.
Tamam, önden giden tuvalet Eymoş. Babam daha gelemedi. Başka kim bebek olmuştur acaba? Ba- ya Eymoş yine aşağı düştünüz ya.
<laughs> Ben biraz sakarım ya.
Bu kim peki benim önümdeki? Siz kimsiniz? Çekilin be önümden.
Ben şikibidi tuvaletim.
Ya ya baba bu önümdeki Draco niye burada duruyor? Gitsene be, git buradan.
Seni yakalayacağız, gel buraya.
Ya beni yakalayamazsın. Buna basınca ne oluyor anlamadım. Baba bir dakika, ben bir önden gideyim. Çekil bak. Ah, oh, oh!
Oh, oh, aşağıya düştüm.
Ya ben de aşağı düştüm ya. Düzgün uçamadık.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika. Herkes bebek olduysa şimdi mesela markette çalışan biri de mi bebek oldu?
Evet.
E, ne yapacağız herkes bebek olursa ya? Ne yapacağız? Böyle de olmaz ki.
Bebelak devam sütü içeceğiz.
Ya ben bebelek sütü içerim ama herkes bebek olursa Eymoş biz bezimizi nereden alacağız? Bezimizi kim yapacak?
Doğru dedin lan, bezimizi kendimiz bağlayamayız.
Ya of ya of be. Bir dakika, bu yukarı çıkmıyor.
Butona basacaklar lan oradan.
Ben basıyorum.
Tamam ben basacağım. Ben de bastım. Ee, bir dakika, nasıl çıkacağız?
Oo, bir
Tamam inin, binin,
Ah,
daha basın. Oo,
binin, binin, binin.
ah, çıktım.
Bastım.
kralsın.
E baba sen nasıl çıkacaksın şimdi? Ah, atlayamadı babam.
Çıkıyormuş kendisi ya.
Ha, çıktı.
Oo.
Aha tamam, Beri. Aa, Beri bebek olmamış. Beri hala göbekli ve büyük.
Vallahi Beri'yi bilmiyorum ben. Beri göbeğinden dolayı olmamış olabilir.
Evet doğru. Buradan nereye gidiyoruz? Kapıyı açtım. Ee, burada hiç kimse yok.
Hop ben çıktım.
Buradan çıkacağız.
Oradan mı çıkacağız? Ben de geliyorum. Bir dakika, hop. Aha da geldim. Hey hey, aşağıda ne var? Aşağı mı atlayacağız?
Hop aşağı.
Aa, aa, aa baba yanlış yere gittik.
Aşağı gelin çabuk.
Buraya gelmeyecektik ki.
Nasıl gelmeyecektik ya?
E, bence öbür taraftan gidecek. Ah bu ne? Bu bebek Beri olmuş. Şeytan bebek Beri.
Geliyorum.
Hey burada hiç kimse yok.
Aa işte doğru yol burası.
Aa, aha evet geldik. Burada ne var bakalım? Bebek.
Öğretmen burada uyuyor hala. Baksana bebek öğretmen.
Vay.
Bebek öğretmen herhalde öğlen uykusu. Bir dakika, bu sandalye niye burada duruyor? Üstüne basıp aldım. Ne yapacağız ki bu sandalyeyi?
Öğretmen koşuyor.
Oo.
Aa, öğretmen uyandı.
Kaçın.
Aa,
Hayır ya, elimde sandalye kaldı ya.
Bebek.
Nereye gidiyoruz Eymoş?
Bilmiyorum ama burada anahtar lazım.
Anahtar mı lazım? Bu sandalyeyi bırakamıyor muyum? Aha bıraktım, koş, bıraktım.
Geliyor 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 geliyor.
Nerede ya?
Anahtar nerede anahtar?
Beni kovalıyor elinde cetvelle. Anahtar mı? Burada hiç anahtara benzer hiçbir şey yok. Hey bebek gardiyan.
Ha burada.
Ah.
Buldum.
Öğretmenim durun ya, durun, gelmeyin ya, bebeksiniz
Nerede?
Aa duvarda asılı, duvarda kırmızı anahtar asılı.
zaten. Aha. Gördüm, ben de aldım anahtarı. Ay çok yanımda, çok yanımda, git buradan.
Hadi hadi hadi.
Nerede bu anahtarı, nereye koyacağım? Aha geldim. Eymoş arkamda geliyor, geliyor elinde cetvelle.
Ben çok kolay bir şekilde yaptım.
Ah, ah, ben de yaptım, ben de yaptım. O sandalyeyi niye oraya koymuşlar ki ya? Onu taşıdık bir de.
<laughs> Babam nerede?
Bilmiyorum, babam buraya gelmedi mi?
Geldim şimdi geldim. Beni kovalıyordu.
Ha, beni de kovalıyordu ya. Beni de kovalıyor. Oha, yukarı çıkalım bakalım. Bunlar ne biliyor musun Eymoş, üstüne bastığımız şeyler?
Ne?
E, bunlar e, takla tahtası değil mi?
Ha öyle mi? Espri mi yapıyorsun sen?
Evet. Hayır doğru, bak zıplatıyor işte mesela, gördün mü onlar? Ya üstümde niye zıplıyor? İtmesene beni.
Ee, ben de sana bir espri yapayım mı kardeşim?
Yap bakalım, ne esprisi?
Bak Beri var ya Beri.
Evet, e, hapishaneci Beri.
Ha veyahut da şey Beri gel Beri.
Ya bu nasıl bir iğrenç bir espri? Bir daha sen espri yapma, tamam mı?
Bence de bir daha sakın yapma Emoş.
<laughs> Yapacağım.
Eğer yaparsan o bezini... Ah, bunlar ne? Boks torbalarına ne oluyor be? Delirmiş.
<laughs> Evet vallahi deli boks torbaları.
Hey. Durun bir dakika, ben bir geçeyim. Hop tamam geldim. Nereye gidiyorsunuz?
Aa, aşağı uçuyoruz.
Ah, oh, bunun adı ne biliyor musunuz? Ben biliyorum.
Ne?
Neymiş?
Zipline, zipline'dı o.
Ha, öyle miymiş?
<laughs> Evet, bunun ilgili, bununla ilgili de mi espri yapacaksın?
Zipline, zipline.
Basketbol topu alın.
Ha.
Basketbol topunu ne yapacaksın? Baba, baba ne yapıyor? Şimdi basket oynama zamanı mı?
Kapıyı açacaksınız. Nasıl geçeceksiniz yoksa?
Aha tamam bir dakika. Ee, basket, ben baskette çok kötü. Aa, ilk denemede attım. Nasıl oldu bu?
Öğretmen var. Motorlu öğretmen var.
Motorlu öğretmen mi? Nasıl motorlu öğretmen? Hiçbir şey yok.
O ne lan?
Ay, aha bu ne yapıyor be? Bu ne yapıyor? Araba çalmış.
Allah! Bizim arabamız o.
Allah çok hızlı geliyor ya, çok hızlı geliyor. Yanakları da pespembe olmuş. Ne kadar tatlısın sen öyle bebek öğretmen ha.
<laughs>
Ya gelme ya, dibimde ya, dibimde ya. Aha yukarıda bir yer var, oradaki tuvaletin yukarısına çıkın.
Atlayın.
Aa, geldim.
Evet oradayım. Koşun.
Geldim geldim, hop tamam. Ya aha nereye gideceğiz? Oo bu taraf varmış. Eymoş. Oy öğretmen beni var ya üç kere yakaladı, üç kere.
Hop. Üç kere ezikmişsin.
Eziksiniz siz ya.
Sen de eziksin baba.
<laughs>
Orada paytak paytak koşuyordun. Boş konuşma.
E kaçtım mı? Kaçtım sonuçta.
Tamam ben, biz de kaçtık, biz de kaçtık. O, o nereye nereye nereye?
Aa, yukarı bakın.
Lan! Oo lazerlere bakın. Oo yeşil lazerler. Bir dakika şu tarafa doğru gitmem lazım. Aa, aa, popuşum yanacaktı az daha.
Hadi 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 gidelim.
Aa, tamam geldim. Bunlar kim be? Bunlar niye bebek
Bu ne lan? İki tane İkiz var. İkiz.
Lan ikizler. Lan ikiz manyaklar. Ne tarafa gidiyoruz, bu tarafa? Ay bu tarafa. İkizler. Ay!
İkiz ikizler.
Sürekli aşağı düşüyorum var ya, midem bulandı ya. Midem. Aa, yine düştüm.
Ha?
Aa, sağ mı sol mu?
Nereden gidiyoruz ya? Aha
Ya,
Böyle.
baba.
baba çok şakacısın bugün ha. Şakaların yerinde. Aa, aa, yeter artık ya.
Aa, en sevdiğim yer geldi.
Aha.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim.
Ha, kesin kesin.
Ben de şunu bir içeyim. İkizler.
Görüşürüz Eymoş.
Oo, ay, aşağı düştüm lan ilkinde.
Aa, ikiz İngiller.
Ya of ya of of geçebilirdim. Ay Emoş sen de düşmüşsün.
Eymoş'u geçemezsem seni geçerim.
Ha, ha Emoş da düşmüş ki.
Oho.
Emoş da düş- Hop oha zıplıyorum. Bu sefer düşmeyeceğim. Akıllı bir şekilde ilerleyeceğim.
Ha, öyle mi olacakmış? Ben daha iyi ilerlerim.
Sen az önce düştün oğlum, düştün.
<laughs> Doğru diyorsun.
Ben de ilkinde düştüm.
Neredesin Eymoş? Göremiyorum seni.
Hop.
Yokum.
Biz babamla bitiriyoruz. Gidiyoruz peş peşe.
Ya peştemaller sizi ya.
Hop. Aha da geldik. Baba baksana şusu gibi tuvaletlere kask takmışlar. Aa, ne yapıyorsun ya?
Oo, ben oldum artık şiki de tuvalet.
Ya yapmayın ya, yapma. Oo, bu ne, yumurta kafalı bebek öğretmen. <laughs> Kuş, kuş mu bu?
Eee.
Oha, ana salonlar.
Kuş muşlu kuş.
Ah hayır, gitmeyin. Gitmeyin, orada öğretmen var.
Gidelim ya, ne olacak ne olacak?
Aha.
Yarışacağız öğretmenle. Hadi bakalım kim daha bebek.
Aha. Ben ya ben kazanacağım. Ben daha bebeğim. Görürsün sen şimdi. Üç, iki, bir. Lan baba önümden çık.
Çıktım, aşağıya düştüm ya.
Aa! Ya ben de ilkinde aşağı düştüm. Nasıl çıkacaktık oradan ya? Hadi hadi gidiyorum. Buradan böyle hop. Aha. Bu sefer zıpladım, anladım anladım. Hadi bakalım öğretmen bozuntusu, sen mi daha hızlısın ben mi?
Bir.
Hayır, çekil önümden. O beni geçiyor şu an. Ay çekil çekil. Aa, bana çarptı ya, bana çarptı. Of ya.
<laughs> Bana çarpmıştı.
Ya sen var ya, sen hilecisin. Dobiş öğretmen, bebiş öğretmen, görürsün sen şimdi.
Dobiş.
Ya resmen beni geçti ya. Nasıl bana çarpabilir ki? Aha, önümde öğretmen yok. Ne oldu bu, aşağı mı düştü? <laughs>
Ha, aşağı bak aşağı bak.
Bakamıyorum ya, bakarsam düşerim.
<laughs> Tamam gel o zaman, babamla bekliyoruz.
Aa, lan aşağı düştüm son anda. Hadi şimdi yapmam lazım. Şuradan şöyle şöyle. Evet bitiriyorum. Öğretmen yok.
Hadi hadi.
Geçtim onu, geçtim. Öğretmen yok. Hani nerede? Hiç kimse yok burada.
Yok zaten.
E neredesiniz? Hala bitmemiş. Hani devam ediyorum ya. Öğretmeni geçtim babişko.
Helal.
Aferin sana. Hadi koşun, devam edelim. Kaçalım şu öğretmenden.
Nerede o boklu öğretmen? Çünkü bebek ya, artık boklu.
Aşağı düştü aşağı düştü.
Aa, iyi oldu ona. Bir de beni kovalıyor. Bana çarptı biliyor musunuz?
Bana da çarptı.
Sana çarptı mı? Vay eşek öğretmen.
Evet. O, o, o <laughs> Emoş aşağı düştü. <laughs>
Eşşoğlu beş kulak derler buna.
Gerçekten çok kötü bir öğretmen. Bebek olunca iyice delirmiş ha bu.
Ah, bu ne?
Vallahi doğru diyorsun.
Ne oldu ya baba, nereye? Oo, bu ne be, robot öğretmen.
Lan korkuyorum.
Oh, bir dakika, nasıl savaşacağız bununla? Baba geliyor bana doğru.
Vurun vurun vurun.
Aa, bir dakika, bu ne? Elimde pipet var. Bu ne? Pipetle mi vuracağım buna?
Ben kazandım.
Başka neyle vuracağım?
Oo, var ben pipetle su atıyorum öğretmenin kafasına. Dank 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 dank. Hem bebek hem de robot baba, ne kadar garip.
Evet, ben ona çoktan tükürdüm suratını, artık göremiyor.
Tak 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 tak. Ben de tükürüyorum. Tükürüklerimi atıyorum onun üstüne. Ya gelmesene ya. Gelme be. Çok az canı kaldı. Hadi yapabilirim. Bitiyor. Oo, patladı patladı. Fifirik.
Füfürük mü? Füfürük ne lan?
E şu elimdeki işte fifirik, görmüyor musun?
Füfürüklerimiz çok iyi.
Fifirik. E, bir dakika, şimdi nereye gidiyoruz? O servis arabası, servis arabası.
Eve gidiyoruz, eve gidiyoruz.
Aa, ev eve gidiyoruz.
Aç kapıyı aç. Bir dakika, kim sürüyor peki? Hiç kimse yok.
Herkes otursun, herkes otursun füfürükler.
Ben sürüyorum.
Tamam baba, hadi sür de eve gidelim be.
Hadi gidiyoruz.
Bu nasıl öğretmendi be? Öğretmen bile bebek olmuş be. Evet, ne var ki burada şimdi? Bunlar ne?
Aa, füfürükler oyunu bitirdiniz diyor, kazandık.
Oo, baksana herkes bebek olmuş. Şunlara bak. Pembe bebek öğretmen, bebek beri, bebek aşçı, bebek beri yine robot.
Aha, ben bunu alacağım, ben bunu alacağım.
Aha bir de bu nasıl oluyor?
Ya of.
Olamıyoruz ki ya. Of ya. Aha burada horoz var, yumurta. İyi tamam, süper hızı alalım. Oo bu ne be?
Aa, yavaş çekim var bende.
Kıyamet gökyüzü ne ya? Oo gökyüzüne bakın. Ne biçim oldu? Şimdi sanki cehenneme döndü bir de.
Ana.
Ay yanlışlıkla yukarı doğru çıkıyorum ben, aşağı inemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Yorumlara herkes bebek yazsın hop.
Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Babanızı yedim.
Ya ya yürü be, gitme.
Gelin buraya şimdi.
Git buradan be bebek beri ya.
Gelin buraya, gelin
Yürü git ya.
<laughs>
buraya.
Of bebekler bozgunu ya.